Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili ikizler diyelim mi? Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi ikizler olanlar. Yeni bir hafta 22 Ağustos ve 28 Ağustos arası bizim bir sevimli, tatlı, böyle tatlış ikizlerimizi bakalım neler bekliyor. Çünkü hava enerjisiyle birlikte ve Mars'ın da etkisiyle bayağı coşmuş durumda. Belki de haftanın en hareketli, en özel burçlarından biri olacak ikizler. Geçtiğimiz hafta Mars onların burcuna geçmişti. Biliyorsunuz Mars nereye gitse, hangi burca gitse o burca coşku verir, enerji verir. Biraz savaşma, biraz cazibe verirken bazen de düşmanları atağa kalkar ve hedefe hedef olur. Yani birilerinin hedefine hedef haline gelebilir. Bu da çok ilginçtir sevgili ikizler için özellikle bu dönem. Her şey gözler onların üzerinde. Enerjilerini seviyoruz ama ikizlerin. Aynı zamanda biliyorsunuz Güneş de Başak Burcu'nda ilerlediği için azıcık kafalar karışık gibi sevgili arkadaşlar. Çünkü 7. evde, 4. ev dediğimiz Güneş ikizlerde, Başak'ta ama aynı zamanda ve tabii ki Merkür'de cumartesiye kadar orada. Ondan sonra ayrılacak ve Merkür Terazi burcuna geçecek. Yani bu gezegenler arasında ilginç bir yolculuk var. Bunların kendi arasında kurdukları yolculuklardan burçlarımız ve bizler çok etkileniyoruz. Bu arada ikizler Jüpiter Retrosu 11. evde olduğu için eski dostlarla, eski arkadaşlarla karşılaşma olasılığınız çok fazla. Özellikle cumartesiden itibaren Merkür Terazi burcuna geçtiği zaman daha çok hareketli olacaksınız. Hafta sonunuz biraz karışık, güzel, enerjik geçecek. Çünkü Mars'tan da aynı zamanda güzel eti Mars, Jüpiter ve çok güzel bir Merkür Stelyum açıya gireceksiniz. Yani bunu açtığımız zaman cumartesiye kadar enerjinizi biraz tutun ikizler. Biraz kendinizi kendi içinize dönün, dinginleşin. O Mars'ın öfkesini biraz regüle edin. Her şeye çok fazla takılmayın, bağırmayın, çağırmayın, öfkelenmeyin. Biraz yükseliyorsunuz. Hiçbir şey kabul etmiyorsunuz. Ben de buradayım, iddialıyım diyorsunuz. Ben kendi sözümü konuşacağım. Kimse bana bu konuda engel veremez. Bütün bunlar sizin o Mars'ın verdiği size coşku diyelim. Evet, birazcık geçici bir coşku çünkü Mars, fakat Mars uzun süre sevgili ikizler sizde kalacak. 30 Ekim'de retroya başlayacak. 2023 senesinin 12 Ocağı'na kadar bir Mars retrosuna gireceksiniz. Ama uzun, yani Mart'a kadar, seneye 2023 senesinin Mart'ına kadar hazırlanın bakalım. Çok coşkulu günler, çok karışık günler, her kafadan ses çıkan, ilişkilerinizde, kendinizle, kendinizi ifade etme konularında bayağı kargaşalar yaşayacaksınız. Ama bu kargaşanın size sağladığı olumlu görüşmeler de olacak. Çünkü en azından hiçbir pasif döneminiz geçmeyecek ve belki de yıllardır aradığınız bu hareketlenme Ayağınıza gelecek. Belki de bir daha Mars'ın size gelmesi, size uzun aylar kalması ve tekrar sizi böyle gündeme getirmesi için çok zaman var. O yüzden lütfen sevgili ikizler, 2023 senesinin Mart'ına kadar sizde kalacak olan bu Mars'ı çok güzel kullanın. Özellikle 30 Ekim ile 12 Ocak arasında bir retro başlayacak ki Mars retrosu. Orada birazcık daha kafanız karışacak. Tabii ki biz bunları aylık burçlarımızda ve yıllık burçlarımızda anlattık hepsini. Evet sevgili ikizler, bilinçaltınızla ilgili konuları bir kenara bırakalım. Daha çok sosyal taraflarınız, daha çok kendinizi gösterme alanlarınız ve daha çok ailevi konularınız söz konusu. Bu arada sosyalliğinize güzel aşklar da var. Çünkü yolculuklar, kısa yolculuklar, Venüs'ten çok güzel etkileniyorsunuz. Bunlar da çok çok önemli sizin için güzel şeyler. Ve artı tabii ki tam Perşembe günü Uranüs Retrosu başlıyor Boğa burcunda. Bu sizi birazcık kafanızı karıştırabiliyor. Şöyle bir şey. Uranüs Retrosu eski fırsatları tekrar karşınıza çıkması için yapacağınız çabalar, eski düşünceler, sürprizler, istemediğiniz sürprizler, buralara takıldığınız konular, olmaması gereken aksilikler, bütün bunlar göz önünde olacak ama siz bunlar için çok fazla kafa sarf etmeyin, takılmayın. Çünkü yeni ay Başak Burcu'nda doğuyor. Yeni ay sizin ailevi düzeninizde, kendinizi yapmanız gereken bereketli bir evde, düşünceleriniz tazeleniyor. Ailenize ve sevdiklerinize karşı daha çok zaman ayırıyorsunuz ama ailenizin de sorunlarına yeni bir çözüm getiriyorsunuz. Yeni ay çünkü yeniliklerle gelir. Başak Burcu'nda biraz titizlik getirir, takıntı getirir ve uzun süredir bir türlü çözemediğiniz konularında artık sonuca getirmek için yeni başlangıçlar getirir. Eskiye güle güle diyorsunuz ama dikkat etmeniz gereken, çünkü Mars'ta Merkür kareleri zaman zaman sizi sıkıştıracaktır. Cesaret gerektiren konularda bazen agresif olabilirsiniz. Ona dikkat edin diyoruz ama sevgili ikizler, sizi seviyoruz gerçekten. Mars'ı en iyi şekilde kullanmanız şansıyla diyoruz. Sevgiler diyoruz. Haftaya görüşelim.